Bugün sağlık sektöründe çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Başarmış hastane, klinik, saç ekim merkezi, diş kliniği, estetik kliniği gibi merkezlerin nasıl bir stratejiyle işlerini büyüttüğünü, hangi adımları kullanarak hangi stratejilerle firmalarını büyüttüğünü adım adım bu videoda anlatmaya çalışacağım. 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık ve 1 yıllık stratejiler belirlenir. Birinci aşamada sağlık turizmi yetki belgesi alınır. Hemen ardından İngilizce, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca, Rusça, Arapça gibi dillere hakim olan personeller alınır. Bunlara satış eğitimleri aldırılır. Satış eğitimleri aldıktan sonra artık call center ekibi hazırdır. Bir içerik üreticisi alınır işe, kliniğin içerisinde düzenli bir şekilde hastaların videolarını çeken ve bunları hem YouTube'da hem Instagram'da, Facebook'ta paylaşan bir ekip kurulur ve düzenli bir şekilde içerikler oluşturulur. Hemen ardından da 4 dilli bir internet sitesi yapılır. Devlet teşvikleri için başvurular yapılır. Bu yapılanmanın temelleri oluşturulduktan sonra ülkeler belirlenir. Bu ülkeler zaten baktığınız zaman hem saç ekimi, estetik, diş klinikleri vesaire için genel olarak bu ülkeler Avrupa ülkeleri, İtalya, Fransa, Almanya, İngiltere gibi ülkelerin dışında aynı zamanda Orta Doğu pazarı ve son zamanlarda oldukça revaçta olan Balkan ülkeleri şeklinde sıralanabilir. Bu ülkelere Facebook, Instagram ağırlıklı olmak üzere Google ve YouTube reklamları verilir. Tabii ki artık günümüzde bu işe giren kişilerin artık aylık reklam bütçeleri aşağı yukarı 150 bin lira bandında başlamakta günümüzde. Bu reklam stratejileri uygulanır. Bu genelde ilk 3 ay ve 6 aylık periyotlarda bu yapılanma süreci devam eder. Bu yapılanma süreçleri içerisinde hem Facebook Meta panelindeki kitlelerin oturması, öğrenme süreçlerinin tamamlanması ve düzenli olarak aylık 500, 1000, 2000, 3000 lead gibi hedeflere erişilmesi için çalışılır. İkinci periyot yapılanma süreci tamamlandıktan sonra büyüme stratejilerine başlanır. Burada İkinci periyotta Balkan dillerine hakim olan personeller ilave edilir. İspanyolca, Portekizce gibi dillerle de reklam bütçesi arttırılarak daha geniş kitlelere ulaşılmaya çalışılır. Sonrasındaki süreçte de spesifik hizmetler verilmeye çalışılır. İşte boy uzatma gibi ve estetiğin farklı dalları gibi çeşitli alanlarda da hizmetler verilmeye çalışılır ve böylece aslında daha farklı ülkelere, daha geniş alanlara hizmet verilmeye çalışılmaktadır. Bunlarla beraber eş zamanlı olarak örneğin İspanya'yı örnek vermek gerekirse, İspanya reklam çıkarken nasıl bir strateji izlenir? İspanya'daki İspanyollar, İspanya'daki İngilizler, İspanya'daki Almanlar, İspanya'daki Fransızlar gibi çeşitli milletlere de reklamlar çıkılarak ikinci ve üçüncü periyotlarda işletmenin daha da büyümesi ve daha geniş kitlelere hitap etmesi sağlanır. Bunlarla beraber eş zamanlı olarak artık üçüncü ve dördüncü periyotlarda çeşitli milletlere özel çalışmalar yapılır. Araplara özel yapılan çalışmalar İstanbul, Antalya'daki veya İzmir'deki veya Türkiye sınırları içerisindeki İngilizlere, Almanlara, Fransızlara gibi reklam çalışmaları yapılır. Özellikle yurt dışındaki Araplar, Avrupa bölgesindeki Araplara farklı reklam stratejileri kullanarak işletme oldukça fazla geniş bir kitleye hitap eder ve reklam bütçesini de doğru şekilde arttırarak işletmemizi büyütebiliyoruz. Genel olarak bütün büyük firmaların hastane, klinik gibi Firmaların genel olarak büyüme stratejisi bu minvalde gidiyor. Tabii bunu 2 ayda başarabilmeyi hedeflemek, 3 ayda başarıyı hedeflemek tabii ki aslında hepimizin istediği bir şey. Fakat genel olarak süreçler 3, 6, 9 ve 12 aylık dilimlere bölündüğü takdirde başarılı olabildiğini deneyimleme fırsatım oldu. Şu ana kadar hizmet verdiğim ve halen hizmet verdiğim birçok hastanede, klinikte, saç ekim ve diş klinikleri gibi merkezlerde genelde 3, 6, 9 ve 12 aylık dilimlere böldüğümüzde ve her adımda neler yapacağımızı hesaplayarak düzenli toplantılarla geçen 3 aylık dilimde neler yaptık, bir sonraki 3 ayda neler yapacağız, planlamaları doğru şekilde yapmak, müşterilerin sordukları sorulara nasıl cevaplar verildiğine dair doğru analizler oluşturmak, gerekli ilave eğitim takviyeleri oluşturmak, daha fazla içerik üretmek, daha doğru stratejilerle ilerleyerek aslında stratejiler geliştikçe personel sayısını arttırmak, reklam bütçesini arttırmak ve verilen hizmeti arttırarak işletmemizi büyütebiliyoruz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.